Duruyorsun arkadaş ya.
Evet.
Bırak dese bana, bırak, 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 beni bırak. Bir kere soksana bak. Yapma, bırak.
Kanka güzel kokması önemli. Önemli olan kokusu. Sen de bak. Başta sıradan nasıl kokuyor, biraz daha içlerine yaklaşman lazım. Biraz daha yaklaş. Yaklaş.
Marshmallow çok.
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
İsmet haberi varken
Evet. Hayır.
O senden adam.
Olamaz, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz dedim.
Bu senden adam. Ya beni sikecekmiş. Sikecekmiş.
Hadi. Hadi. Aslan amına koydum. Makine elime çarptı. <laughs> Demek beni sikersin ha, yavşak seni.
Şaplakla beni Pakize.
Uh-huh, this my all the girls stop your feet like this. Few times I've been around that track, so it's not just gonna happen like that. 'Cause ain't no holler back, girl, ain't no holler back, girl.
Evet arkadaşlar, bugün YouTuber'larla crossbar challenge yapacağız, yani 3 vurmaya çalışacağız.
Kafa atıp başlama kodumun videosuna, normal başla be.
Bir daha, bir daha.
Lan! Bir daha. Başla şu videoya.
Sana getirecekler 500.000 TL. Ama beni sikeceksin. Ben ama beni sikeceksin. Ben ama beni sikeceksin.
Fuck you!
Uyurken. Evet mi hayır mı?
Evet.
Ay be.
Amına bir dakika ya.
Ay be.
Oğlum ne olacak, sabah hiçbir şey hatırlamazsın be.
Oha şerefsiz. Amuda kalkarak muz ye. <laughs> Nasıl kalkacağız amuda?
O zaman şöyle yapalım. Ben bunu amuda kaldırayım. Benim muzumu yesin.
<laughs>
Biraz daha, biraz daha.
Tam ben sivit artisti ortada buluşuyoruz.
Hiç oynamaman gereken bir klipte oynadın mı? Anladın mı?
Evet. Lanet olsun.
Ne oynadın lan hayvan, millet filmi zannedecek lan. Abi öyle bir şey yok, saçma.
Şaka yapıyorum, hayır.
Sus artık, çok
Hayır, hayırı koyarsın.
Burada ne var? Burada ne var? Ne bu? Oo! Naruto oldum. Gojitsu-kun. Aha! Hazır mısın 69 grup porna? <laughs> Oh! Verin eline, verin eline. Tutun, daha bitmedi. Bekle, şu an AFK. Vurun, göbeğine vurun. Göbeği de ne kas. Başa da aradım, ayrıldım dedim. Ayrıldık dedim. Seni baştan aşağı yalamak istiyorum. <laughs> Sen de var mısın? <laughs> Baturay bir grup yapalım mı? Ben de geleyim kanka. <laughs> Heyecanlandın değil mi? <laughs>
Topuktan enseye kadar kanka.
İlk olacaktı ama olmadı. <laughs>
Ama Baturay ciddiyim, bunu düşünmemiz lazım. Ama Baturay ciddiyim, bunu düşünmemiz lazım.
Az kalsın, az kalsın yakalıyordum.
Göt elden gidiyordu.
<laughs> Az kalsın, az kalsın yakalıyordum. Olmadı ama. <laughs> Enes bot değilse eğer bu Türkiye, bu Türk gençliği için daha kötü beyler. Lisede hocalarını hiç kötü bir şekilde yakaladın mı?
Evet, biraz spoiler vereyim.
Heh.
Bir keresinde arkadaşlar, gerçekten bunu nasıl diyeceğimi bilmiyorum ama iki tane değer verdiğim hocayı kantinin deposuna bastım.
<laughs>
Yazık oldu, hayallerim yıkıldı.
Nasıl bastın?
Pozisyon olarak da gösterebilirsin zaten yani.
<laughs> Harbi mi?
Abi
<laughs> Çağlayan.
Finish.
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
Kazandım lütfen. Bunu hak ettim. <laughs> Lütfen bunu hak ettim artık.
<laughs>
Ağzım yüzüm oldu. Yemin ağzım yüzüm siktim ya.
Bence ikimiz de kazanamadık.
Götüray.
Götüray, götüray, götüray.
4 tane de like almış.
<laughs> Götüray.
Götü de büyük yazmış.
Kanka ama abi büyük, vallahi büyük. <laughs> Ben de inceledim, büyük yani popon. Leylek gibi popon var yani. Leylek, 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 leylek gibi popon var yani. Böyle böyle iniyor kardeş.
Poposu nasıl oldu oğlum?
Kanka bak, leyleklerin hani var ya, dümdüz geliyorlar vücutları. Yarım yuvarlak gibi. Aşağı doğru küçülüyor öyle.
Popomuz olmasın mı kardeş?
Götüray, son götüray.
<laughs> Götür. Yalnız yanlış yazmış.
Ben görev yerine etrafı dikkatlice arayarak giriyorum. Tamam, böyle etrafı iyi dikkatlice izleyerek görev yerine giriyorum. Sonra sen odada çığlık atıyorsun. Johnny! Johnny! İmdat! <laughs> Diye böyle bağırıyorsun, tamam mı? Ve ben o kapıyı kırıp içeri giriyorum. Sonra bakıyorum sen ellerin kolların bağlı, üstün yok.
Üstüm olsun ama.
Ellerin bağlı, ben ellerini çözüyorum. Sonra anlatmaya başlıyorsun. Bana gangbang yaptılar, bana vurdular diyorsun. Ben de ah diyorum, ah. Bana benim üstümü DN'ler yaptılar diyorsun. Ben artık bunları yapmadan yaşayamıyorum. Her 10 dakikada bir <laughs>
<laughs>
senin hayatını kurtarmak için bunu yaparım diyorum.
Sonra ekran kararsın oradan sonra.
Sonra ben yavaş yavaş sana yaklaşıyorum. Sen ama hırçınsın. Bana üstüme saldırıyorsun. Daha manyaklar gibi, tamam mı? Sonra ekran kararıyor.